Edremit Belediyesi olarak iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki yılı sezonu e, tüm üreticilerimize hayırlı olsun dilekleriyle başlayalım. E, belediye olarak bizler de bu sene e, yaklaşık bin yüz çuval, yani yüz on bin kilogram civarında bir zeytini hasat edip yağ işlemek üzere kendimize tahsis ettik. Geri kalan zeytinliklerimizle ilgili olarak da e, üçte bir bölümünü altı yıllık vatandaşlara kiraya verdik. Yaklaşık yüz on bin kilogram zeytini de ağaç üzerinde mahsul olarak satışını gerçekleştirdik. E, ekibimizle beraber şu anda yaklaşık e, iki bin kilogram civarında sıfır beş sıfır sekiz dizem yağ elde ettik ve e, bu şekilde de günlük olarak zeytinlerimizi toplatıp Tariş Zeytinyağı Fabrikası'nda e, hasat sonu onlara vererek yağ elde etmekteyiz. Elde edeceğimiz yağlar bu seneki programımız belediyemiz bünyesinde kurulan, işletme iştiraklar bünyesinde kurulmuş olan kurum içi işletme sayesinde pazarlama şansı da bulduk. Önceden pazarlama konusunda e, resmi olarak yasal süreç nedeniyle e, bazı sıkıntılarımız vardı. Satış yapamıyorduk. Sadece ihaleyle yapıyorduk. Ama şimdi perakende olarak halkımızla da buluşturduk. E, bu sene elde edeceğimiz zeytinyağlarımızı İşletme İştirakler Müdürlüğümüze veriyoruz. Ve onlar da bu sene ambalajlama şeklinde tek tip değil de şişeler, bir litrelik şişe, iki litrelik, beş litrelik e, teneke ambalajlarda belediye logosuyla satılmak üzere Edremit Cumhuriyet Meydanı'ndaki büfemize satışa sunacaklardır. Bu seneki e, beklentimiz budur. E, Edremit Belediyesi olarak da e, hizmetlerimizin bu şekilde daha da rantabl olarak çalışmasında e, devam edeceğiz. Bu konuda da e, bizlere çalışan ekibimize ve arkadaşlarımıza hepsine teşekkür ediyorum. Bize de bu e, fırsatı tanıdığınız için siz basın ekibine de teşekkürler ediyoruz. İyi çalışmalar dileriz.
Şeyde işlerde ihale de lazım olacak.
Yo, biz onları alıyoruz zaten.